Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün yirmi bir Nisan Çarşamba. Herkese hayırlı günler diliyorum. Öncelikle. Geçen hafta demiştim. Her hafta bir, bir video atacağım. Artık bugün yumurta toplama videosu atacağım. Birazdan geçeceğiz. Yumurtalarımızı toplayacağız Allah izin verirse. Öncelikle şöyle biraz tavuklarımızın videosunu çekelim. Horozumuz yeni aldık. Üç tane. Arkadaşlar bugün sabahtan beri bayağı yorulduk. Tek başımıza şuraya araba garajımızı tamamladık sayılır. Birazdan göstereceğim. Az bir işimiz kaldı. Onu da artık yarın veyahut da diğer günler yapacağız. Güzel oldu araba garajımızda. Ya Allah diyelim de yumurta toplama videosuna geçelim. Yumurtalarımızı toplayalım. Şöyle yavaş yavaş. İlk önce garajımızı bir gösterelim. Şöyle araba garajımız tamamlandı sayılır. Arkadaşlar betonunu da döktüm. Kenarını döşedik. İki günden beri bundan uğraşıyor. Az bu ön taraf kaldı. Şuradan gör görüntüsü daha güzel olacak. Dolgu da bulabilirsek biraz. Şöyle bir metre bir şey kaldı döşeyeceğimiz. Tarafı da yaptık. Sıra kapıda. Kapımızı da yaparsak ufak tefek işlerimiz bitmiş oluyor. Büyük işler duruyor daha. Telleri telleyeceğiz buraları. Evet arkadaşlar. Bismillah diye geçelim. Yumurta toplama videosunu. Şunu kovamızı alalım. Bismillah.
Ya bismillah. Doğal yumurtalar. Artık yaz geldi. Sabahtan çıkartmaya başladık tavuklarımızı dışarı. Sabahleyin çıkartıyoruz. on iki, on bir, on gibi. Gelmiş, geldiğimize göre kırıldı mı? Yok. Hemen telefon hemen. Yumurta toplamak biraz zor oluyor. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Evet. Yumurta toplama videosu çekeceğim diye sabahla sabahleyin geldiğimde toplamadım. Hepsini bir toplayayım diye. Evet. Oh, elmasın. Elimi ısırıyor bak. Isırmasana kız.
Günlük, günlük yumurtalar arkadaşlar. Günlük taze. Günlük topluyoruz. Veriyoruz. Çok şükür. Evet. Evet arkadaşlar. Bereket versin. Allah bereketini koysun. Bugünkü yumurtamız bu kadar. Topladık. Şöyle tekrardan şuradaki suluğu çıkarttım. Şurada suluk vardı ortada. Çıkarttım, attım, damacana koyuyorum artık. Yetiyor, artıyor bile. Tüm altları su oluyor oradan. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Herkese hayırlı günler diliyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.